Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak dün akşama gideceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Gençlik, Kültür ve Spor Komisyonu Başkanı, AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer Altaş TV ekranlarında gündem özel programına katıldı ve gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu.
Özer, Altaş TV'de gündeme dair açıklamalarda bulundu. Altaş TV'de gündem özel programına katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı, AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer, Funda Altaş Şimşit'in sorularını yanıtladı. Profesör Doktor Özer, çok zorlu 20 ayı başarıyla tamamladılar diyerek AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş ve yönetimiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Gerçekten bir uyum sağlandı. Ben Selman Başkan'a da çok teşekkür ederim. Gerçekten çok zorlu bir dönemde göreve geldi.
Hı hı. Seçime 40 gün kala.
Yani o genel seçimlerde il başkanlığı yapabilmek bu kadar kolay bir şey değil. Bir de o seçim gerçekten son dönemlerin en zorlu seçimiydi. Yani muhalefetin ilk kez iktidara gelebilme umudunu çok artırdı. Moral ve motivasyonun çok yüksek olduğu bir seçimdi. O seçimde il başkanı olabilmek ve süreçleri yönetebilmek, başarılı bir şekilde o süreçten çıkabilmek, daha sonra yerel seçimlerde gerçekten gece gündüz demeden ekibiyle birlikte bizlere destek olması, süreçleri yönetebilmesi öyle kolay şeyler değil. İnsanlar dışarıdan baktığı zaman bu işlerin çok kendiliğinden olduğunu zannediyorlar. Eğer kim emek veriyorsa o emeği takdir edebilmek, teşekkür edebilmek, bu oluşan birlik beraberlik ikliminin güçlenmesi için de çok önemli. Onun için ben Süleyman Başkan'a, ekibine çok teşekkür ediyorum bu süreçteki desteklerinden dolayı.
Özer, siyasette kırmızı kart polemiğiyle ilgili de konuşarak kartı halk gösterir, hiçbir siyasi parti bu hakkı gasp edemez dedi.
Kart gösterme, biliyorsunuz kartı kim gösterir? Halk gösterir.
Vatandaş.
Yani demokrasinin tecelligahı olan sandıklarda vatandaş kendi derdiyle dertlenenleri dertlenmeyenlerden ayırır. Dertlenmeyenlere kart gösterir. Dolayısıyla kart göstermek siyasi partilerinin bir fonksiyonu ve işlevi değildir.
Halkın görevidir. Dolayısıyla hiçbir siyasi parti halkın hakkını bu bağlamda gasp edemez.
Vekil Özer, 2024 yılının Ordu için yatırım yılı olduğunu belirtirken yeni yılda da yatırımların artarak süreceğini kaydetti.
Kabadüz Çambaşı yolu ihalesi yapıldı, devam ediyor.
Niksar.
Zaten Ünye, Niksar, Akkuş Karayolu tarihi bir projeydi. Onu genel seçimlerden önce temel atmasını yaptık, yola devam ediyor. Yine Aybastı Çevre Yolu ihalesi yapıldı. Söz vermiştik. Allah'a şükür Aybastı'lı hemşehrilerimize mahcup olmadık. Ordu Çevre Yolu başarılı bir şekilde devam ediyor. İnşallah onu nihayetlendireceğiz. Yine biliyorsunuz Şehir Hastanesi'nin çevre yolu ihalesi yapıldı. İnşallah o 2025 yılında nihayetlenmiş olacak. Yani tüm hizmetler artık rayında, yolunda devam ediyor. Ordu, Altınordu'daki Millet Bahçesi'nin ihalesini Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız yaptı. Gerçekten çok büyük proje o. İnşallah Nisan ayı içerisinde Murat Kurum Bakanımızı ağırlayacağız. 2025 yılında da Mesudiye ve Çatalpınar ilçelerimizi inşallah doğalgaza kavuşturma ile ilgili süreç başlayacak.
Evet.
Şehir Hastanesi gerçekten çok kritik bir yatırım. İnşallah 2025 yılı içerisinde vatandaşlarımızla buluşturacağız.
İnşallah hayırlısıyla <clears throat> diyelim.
Özer, AK Parti'deki adaylık süreçleriyle ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
AK Parti'de tatlı bir rekabet vardır. Yani rekabet makam mevki için rekabet değildir, hizmete talip olmaktır. Dolayısıyla rekabet sürecine kadar gerçekten adaylar birbirleriyle rekabet ederler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın genel merkezin bir teveccühü olduktan sonra da o adayların her biri işaret edilen adayın etrafında kümelenerek yola, hizmete, davaya hizmet etmek için el birliği yaparlar. Aslında AK Parti'nin en büyük dinamizmi bu özelliğinden kaynaklanıyor.
Sayın Özer'in açıklamaları bu şekildeydi. Şimdi Samsun Sarp Demiryolu'yla kalkıp demiryolunda yatıp kalkıyoruz. Çünkü inşallah havalimanı gibi olur. Biz yıllarca istedik. Dev bir projeydi. Sonunda Türkiye'nin ve Avrupa'nın denizde olduğu ilk havalimanı yapıldı. Samsun Sarp Demiryolu da inşallah şu an çizim aşamasına geçilecek bu yıl içerisinde. Tamamlandığında şehrimize, Karadeniz'e farklı bir hava, farklı bir ticari hacim katacak. Konuyu İl Kültür Turizm Müdürü Uğur Toparlak değerlendirdi ve Samsun Sarp Demiryolu projesinin hayata geçmesiyle birlikte Ordu'nun turizm anlamında kazanımlarını anlattı.
Samsun'dan Sarp'a uzanan Karadeniz Sahil Demiryolu projesiyle Ankara, Karadeniz ve Gürcistan arasında demiryolu ulaşımını sağlamayı planlıyoruz.
Ordu'yu demir yoluyla tanıştıracak proje için tüm bölge sevinmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği Samsun-Sarp Demiryolu birçok sektörü heyecanlandırdı. Samsun'dan Sarp'a kadar bölgeyi demiryoluyla buluşturacak proje Ordu için de büyük önem taşıyor. Peki proje Ordu turizmine nasıl katkılar sunacak? Ordu İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak değerlendirdi.
Çok sevindik. Hakikaten bir yerde ulaşım olmazsa orada turizm olmaz.
Sanayi de olmaz ama biz turizm ayağını bizi ilgilendiriyor. Turizm hakikaten ulaşım olunca güçlü oluyor. En büyük argümanı turizmin ulaşım, altyapı. Biz heyecanlandık. Demiryolu Ordu'ya, Karadeniz'e çok önemli değer katacak. Aynı zamanda diğer taraftan da biz Karadeniz olarak demiryoluyla buluşmadık. Belki başka bölgeler bundan faydalandı, buluştu. Yeni buluşacağız. Sevinçliyiz. İnşallah önümüzdeki dönem bu şehirden demiryolu geçerse potansiyelimizi, turizm potansiyelimizi daha güçlendirecek, marka değerimizi artıracak diye düşünüyorum. Bir havalimanı yapılmasıyla çok şey değişti. Demiryolunun geçmesiyle de çok şeylerin değişeceğini düşünüyorum.
2025 yılının ilk koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. 2024'te yapılanlar ve 2025'te yapılacak yatırımlar değerlendirildi.
Vali Muammer Erol Başkanlığı'nda yılın ilk koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. Hükümet Konağı Yerleşkesi konferans salonunda düzenlenen toplantıya ilçe kaymakamları, belediye başkanları, yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleriyle sanayi ve ticaret alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. 2024 yılı sonunda Ordu'da toplam 317 kamu yatırım projesinin yürütüldüğünü belirten Vali Muammer Erol, bu yatırımların bedelinin yaklaşık 53 milyar 387 milyon TL olduğunu açıkladı. Vali Erol, 2025 yıl sonu itibarıyla sektörlere göre Ordu'da yürütülen projelerin detaylarını da paylaştı. Buna göre Ordu'da ulaştırma ve haberleşme alanında 57 proje, %57 nakdi gerçekleşme, sağlık alanında 11 proje, %47 nakdi gerçekleşme, tarım alanında 64 proje, %19 nakdi gerçekleşme, turizm alanında ise 21 proje, %65 nakdi gerçekleşme, enerji alanında ise 9 proje, %28 nakdi gerçekleşme sağlandı. Vali Erol, kamu kurumlarına iletilen sorunların hızlı bir şekilde çözüme kavuşturulmasını ve çözülemeyen durumlarda vatandaşlara gerekçelerin açık bir şekilde izah edilmesini istedi. Ayrıca kış şartlarının etkili olduğu bu günlerde ilgili kurumların gerekli tedbirleri artırması gerektiğinin de altını çizdi.
Ordu'da ekmeğe zam gelecek olan tarih belli oldu. Şubat ayı itibariyle elimizde 250 gram ekmek 15 liradan satışa sunulacak.
Ordu'da Şubat ayı itibariyle ekmek fiyatlarına zam yapılması bekleniyor. Alınan bilgilere göre 240 gramlık ekmeğin fiyatı 15 TL olarak belirlenecek. Fırıncılar artan maliyetler ve ham madde fiyatlarındaki yükselişi gerekçe göstererek fiyat artışının kaçınılmaz olduğunu dile getirdi. Özellikle un, maya ve enerji giderlerindeki yükseliş ekmek fiyatlarına doğrudan yansıdı. Yetkililer bu durumdan memnun olmadıklarını ancak maliyetlerin ve giderlerin yükseldiğini, zammı ise makul seviyede tutmak istediklerini ifade etti. Ordu'da ekmek fiyatlarına yapılacak bu zammın önümüzdeki günlerde resmi olarak duyurulması ve Şubat ayı başından itibaren uygulanması bekleniyor.
Altınordu ilçesinde yayaya çarpmamak için manevra yapan sürücü Gençlik Merkezi'nin bahçesine uçtu. Kazada şans eseri otomobil duvarda asılı kaldı.
Gençlik Merkezi'nin bahçesine uçtu. Kaza Ordu'nun Altınordu ilçesinde meydana geldi. Ordu'nun Altınordu ilçesinde yolun karşısına geçmeye çalışan yayaya çarpmamak için manevra yapan sürücü Gençlik Merkezi'nin bahçe duvarına çarparak içeri girdi. Kazaya şahit olanlar büyük şaşkınlık yaşarken aracın sürücüsü otomobilin içinden yara almadan çıktı. Kaza anında kaldırımda ve bahçede kimsenin olmamasıysa yüreklere su serpti. Aracın bahçeden çıkarılması için kaza mahalline itfaiye ekipleri ve çekici çağrıldı. Alınan güvenlik önlemlerinin ardından araç düştüğü yerden çekici yardımıyla çıkarıldı. Kazada kimsenin yaralanmaması ise tek teselli oldu.
Altınordu ilçesinde kaybolan Furkan Gündoğdu dere yatağında yaralı halde bulundu.
2 gündür aranıyordu, dere yatağında bulundu. Alınan bilgiye göre Nizamettin Mahallesi'ndeki derede hareketsiz yatan bir kişiyi fark edenler durumu polisle 112 acil sağlık ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen ekipler olay yerinde yaptıkları incelemede bu kişinin hakkında 3 gün önce kayıp ihbarında bulunulan zihinsel engelli Furkan Gündoğdu olduğunu belirledi.
Yaklaşık 50 metrelik uçurumdan düştüğü değerlendirilen Gündoğdu, İlk müdahalenin ardından sedyeye alınarak ambulansa taşındı.
Milyonlarca emeklinin gözü Mart ayında yatırılacak olan ikramiyelerde. Geçtiğimiz yıl iki bayramda toplam 6 bin lira ikramiye verilirken bu yıl bu rakamın daha da yukarılara çıkması beklenmekte.
Emeklilere bayram ikramiyesi 2018 yılından bu yana yılda iki defa veriliyor. Emekliler bu yılda Mart ve Haziran aylarında bayram ikramiyesi alacak. Ramazan Bayramı 30 Mart 1 Nisan, Kurban Bayramı da 6 ila 9 Haziran'da kutlanacak. Emeklilerin ilk bayram ikramiyelerinin 28 Mart Cuma gününe kadar hesaplarına yatırılması bekleniyor. Ödemelere ilişkin kesin tarih Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından duyurulacak. Emekli ikramiyesi her bir bayram için 2018 yılında 1000 lira, 2021 yılında 1100 lira, 2023 yılında 2000 lira, 2024 yılında da 3000 lira olmuştu. Geçen yıl iki bayram için toplamda 6000 lira olan ikramiyenin bu yıl 8 ila 10 bin lira olması bekleniyor. Öte yandan bu yıl emekli olanlar da bayram ikramiyesi alabilecek.
Ordu Giresun Havalimanı'nda yaklaşık 50 gün boyunca kapasite arttırım çalışmaları yapılmış ve Ordu Giresun Havalimanı'nın aynı anda daha fazla uçağı ağırlaması ve alanın da genişletilmesi noktasında çalışmalara imza atılmıştı. Bu çalışmalar uluslararası alanda da meyvesini vermeye başladı ve Mart ayı itibariyle Ordu Giresun Havalimanı Pakistan-İngiltere seferini yapan uçaklar arasında teknik mola alanı olarak kullanılacak.
Ordu Giresun Havalimanı uluslararası uçuşlara ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Ordu Giresun Havalimanı'nda 50 gün süren bakım onarım çalışmalarının ardından uçak park sahası 9'a çıkartılmış, pat saha onarımı ve apron genişletme çalışmaları yapılmıştı. Bu çalışmaların ardından 5 Kasım'dan bu yana hizmete yeniden başlayan Ordu Giresun Havalimanı'nın teknik mola noktası olarak kullanılması planlanıyor. Ordu Giresun Havalimanı tüm şartların sağlanması halinde 18 Mart 2025 tarihinden itibaren Pakistan-İngiltere uçuşlarında teknik mola noktası olarak kullanılacak. Pakistan merkezli havayolu şirketi 18 Mart itibarıyla başlayacak olan İslamabad-Manchester uçuşlarını Ordu Giresun Havalimanı'nda teknik bir mola vererek gerçekleştirecek. Havayolu şirketi teknik mola kapsamında Ordu Giresun Havalimanı'nda yakıt ikmali, bakım, mürettebat değişimi veya diğer teknik ihtiyaçlarını karşılayacak.
Mesudiye ilçesi Keyfalan Yaylası'nda Kar Festivali'nin 8.si gerçekleştirildi.
Mesudiye Keyfalan Yaylası'nda 8. Kar Festivali coşkusu yaşandı. Ordu'nun Mesudiye ilçesinde belediyece düzenlenen geleneksel 8. Keyfalan Kar Festivali yoğun katılımla gerçekleşti.
Soğan soyadı, canım çorba doyadı. Soğan soyadı.
8.sini düzenlediğimiz bu festivalde, bu kar şenliğinde özellikle dedik ki sömestr tatiliyle öğrencilerimizin hem moralini hem adaptasyonunu hem de eğitim camiamızın çok kıymetli fertleri olan öğretmenlerimize, velilerimize, gençlerimize, insanımıza bir moral olsun. Malumunuz yaz mevsiminde festivalimizi gerçekleştirmedik. Lakin kışın bunun acısını hep beraber birlikte çıkaracağız. Tabii bunları yaparken siz kıymetli Mesudiyeli hemşerilerimiz, her şeyden önemlisi de birlikte olduğumuz Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız, milletvekillerimiz ve de kanıyla canıyla Mesudiye için hizmete gönül vermiş çok kıymetli meclis üyelerim, teşkilat üyelerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri nedir? Bugün burada keyif alanda Mesudiyelilerle birlikte olmak için yüreği atan bütün insanlar. Hepinize saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor. Eğlenceniz bol olsun. En kötü gününüz böyle olsun.
Buraya, sen gelmezsen buraya da ben geleceğim oraya.
Biz Mesudiye'de çok fazla festivale katıldık bugüne kadar. Yaz festivalleri vardı her mahallemizin biliyorsunuz. Ama şu ana kadar gördüğüm en güzel şenlik bu şenlik. Biz de ilk defa müşahede ediyoruz. İnşallah bundan sonra da her yıl tekrar eder. Bu güzelliğe biz de iştirak etmeye çalışırız. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık hepinizin.
Bölge halkı ve çevre illerden gelen ziyaretçilerin akınına uğrayan festival renkli görüntülere sahne oldu. Keyfalan Yaylası'nın karla kaplı eşsiz doğası eşliğinde düzenlenen etkinlikte en güzel köpek, orman oyunları, offroad ve kızak yarışları yapılırken vatandaşlara ise yöresel ürünler ikram edildi. Yarışmalarda dereceye girenlere ise katılım belgesi ve çeşitli hediyeler verildi. Renkli görüntülerin yaşandığı festivalde vatandaşlar kent orkestrası ve yöresel sanatçıların şarkılarına eşlik ederken davul zurna eşliğinde horonlar oynandı ve el yapımı kızaklarla kayak yapıldı. Katılımcılar unutulmaz anılarla yayladan ayrılırken Keyfalan Yaylası Kar Festivali'ne katılan vatandaşlar duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Gayet güzel ve eğlenceli şu anda.
Mesudiyeli olarak gurur duyuyorum. Teşekkür ediyoruz.
Gayet güzel. Geçen senekinden daha kalabalık. Güzel bir ortam. Güzel bence.
Birlik beraberlik, yani bu birlik beraberliği bu şekilde bir araya getiremeyiz istesek de. Evet. Çok güzel oldu.
Şenlik çok güzel. Yani kışınki her zaman olan bir festival 10 numara. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ne diyeyim?
Çok güzel buluyorum. Allah razı olsun başkanımızdan, komşulardan herkes geldi. Teşekkür ediyorum. Kazasız belasız atlatalım yine.
Efendim şimdi İstanbul'a uzanacağız. Ordulu bir ailemizin hikayesini ekranlara taşıyacağız. Daha doğrusu onların bir çağrısı var. O çağrıyı ekranlara getireceğiz.
Evladım DMD ilerleyici kas hastalığıyla mücadele ediyor.
Bunlar bir annenin evladı için feryatları.
Ben bir anne olarak evladımı kaybetmek istemiyorum. Evladımı yaşatmak istiyorum. Lütfen evladıma destek olun. Lütfen onun elinden tutun. Herkese sesleniyorum buradan. Evladımı kaybetmek istemiyorum bir anne olarak.
Küçükçekmece'de yaşayan Ordulu Çakmak ailesi, oğulları Yavuz'un merdiven çıkamaması ve yürümekte zorlanması şikayetiyle doktora gitti.
Evladım günden güne ellerimden kayıyor ve eriyor.
Yapılan testlerle minik oğulları Yavuz'un kas erimesi hastası olduğunu öğrenen aile tedavilere başladı.
6 yaşında evladımın kas hastası olduğunu öğrendim. CK değerleri çok yüksek çıktı. Genetik testinde DMD ilerleyici kas hastalığı olduğunu öğrendik. Hiçbir şekilde evladımın tedavisi yokken şu anda 2023 Haziran ayında evladımın tedavisi çıktı.
Doktorların minik Yavuz için 13 yaşında yürüyemeyeceğini, 20 yaşında vefat edebileceğini söylemesiyle yıkılan aile yılmadı. Dubai'de bu hastalığın tedavisinde etkili bir ilaç olduğunun öğrenilmesi Çakmak ailesi için bir umut oldu. Maddi durumu iyi olmayan aile DMD hastası minik çocuğun ilacını alabilmek için yetkililerden yardım bekliyor.
Oğlum DMD kas hastası. Tüm evraklarımız valilik izinli olup hani kampanyamız başlayalı 2 ay bir süre oldu. Ben tek başıma olduğum için hem iş hem Yavuz'un kampanyasıyla tek başıma mücadele edemiyorum. O yüzden ben yani özellikle Ordu halkından, Karadeniz halkından ve tüm Türkiye halkından Yavuz'a nefes olmalarını, hani umut olmalarını istiyorum.
Ben evladımın yaşamasını istiyorum. Evladımın bu Dubai'deki ilacını almasını istiyorum. Tüm ordululara, hemşerilerimize sesleniyorum buradan. Evladıma lütfen destek olun. Evladımı yaşatalım el birliğiyle. Çünkü biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz. Daha daha fazla gezeceğiz, tamam?
Ordu daha önce bu kadar çok sayıda çocuğunu, SMA hastası olan çocuklarını dahi iyileştirmeyi bildi. Bu kapsamda bu çağrıya da vatandaşlarımızın duyarlı olacağını tahmin ediyoruz. Bir tahmin öte biliyoruz. Çünkü geçmişte bunları başardık. Fındıkla devam edeceğiz. Şimdi fındıkla ödemeler birleştirildi. Vatandaşa, üreticiye yapılan desteklemeler temel destek ödemesi çatısı altında birleştirilirken bu yıl nasıl olacak? Bu birleştirme bu yıl mı gerçekleşecek? Üretici nasıl faydalanacak? Yoksa 2026 yılında mı hayata girecek? İzliyoruz.
Fındık üreticilerinin üretimde vazgeçilmezleri haline gelen desteklemelerle ilgili bugünlerde hareketli günler yaşanıyor. Hem alan bazlı gelir desteği hem de mazot gübre desteği için icmaller geçtiğimiz günlerde askıya çıkarılmıştı. Bir yandan bu icmalleri kontrol eden üreticiler bir yandan da bu yıl temel destek ödemeleri uygulamasına geçilip geçilmeyeceğini merak ediyor. Bu anlamda yaşanan kafa karışıklığını Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan giderdi. Soydan fındık üreticilerinin bu yıl mazot ve gübre desteğini eskiden olduğu gibi aynı alan bazlı gelir desteğini nakdi olarak 170 liradan alacaklarını söyledi. Soydan yeni destekleme modeli olan temel destek ödemelerine ise 2026 yılından itibaren geçileceğinin altını çizdi. Yani fındık üreticileri bu yılda eski sistemde olduğu gibi desteklemelerini alacaklar. Dönüme 366 lira olarak tek destek ödemesi ise 2026 yılında başlayacak.
Altınordu Belediyesi Kent Akademisi ile bilinçli bir toplum oluşturma adına çalışmalarını sürdürüyor.
Çevreyi nasıl tanımlarsın bizim için? Size göre çevre nedir?
Çevre bizim yaşadığımız yer.
Altınordu Belediyesi ile Habitat Derneği İşbirliği'nde 8 ila 14 yaş aralığındaki çocuklara çevre ve sürdürülebilirlik eğitimi düzenlendi. Mesleki Gelişim Merkezi'nde gerçekleştirilen eğitimde çocuklara çevre kirliliği, iklim değişikliği, atıkların geri dönüşüme kazandırılması ve doğal afetler hakkında bilgiler verildi.
Eğitimimiz sürdürülebilir ve çevre atölyesiydi. Bu atölyede çocuklarla sürdürülebilir çevre için gerekli olan kavramları, daha doğrusu bilmeleri gereken kavramları konuştuk, tartıştık. Daha sonrasında özellikle sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda neler yapacaklarını onlarla paylaştık, fikirlerini aldık. Doğal afetler konusunda bilinçlenmelerini sağlayacak hem videolar izledik hem bunlarla ilgili fikir alışverişlerinde bulunduk. Aynı zamanda belediyemizin özellikle çevre ve çevre bilinci anlamında yaptıklarını, geri dönüşümde neler yaptıklarını belediyeden arkadaşlarımız bizimle paylaştılar. Verimli bir etkinlik oldu.
Yaklaşık 2 saat süren eğitimin son bölümünde çocuklar geri dönüşüm için atölye çalışması yaptı. Etkinliğe katılan çocuklar eğitimden duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Bugün biz çevre bilinci hakkında neler yapacağımızı öğrendik. Sürdürülebilir enerjiyi öğrendik ve şu anda çok keyifli vakit geçiriyoruz. Belediyemizin sayesinde bu tür etkinlikler çok iyi oluyor. Hem çocuklar eğlenip öğrenebiliyor.
Belediye sayesinde bir sürü güzel şeyler yapabiliyoruz. Çocuklara böyle çok güzel öğrettikleri için çok iyi oluyor ve çok böyle öğretici oluyor. Yani doğal afetlerde ne yapmamız, ne şey yapmamız, panik olmamamız falan öyle şeyler öğrettiler.
Bence gayet güzeldi. Bunun hakkında etkinlikler de yaptık. Bence belediye bunun için gayet güzel bir şey yapmış, eğlenceliydi.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.